Herkese merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Kasım ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olup beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da kocaman kocaman teşekkürlerimi ve sevgilerimi gönderiyorum. Evet sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, Kasım ayında aşk, ilişki, kariyer, evlilik hayatınızda neler olacak ve bizler neler bilmeliyiz? Sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, Kasım ayında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Evet, Kasım ayı Oğlak Burcu. Aşk, evlilik, eğitim, iş, ilişki hayatlarında neler olacak? Ayın beşi itibariyle bakmaya başlıyoruz arkadaşlarım. Bakalım bakalım sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım neler yaşayacaklar? Wow, güzel bir başlangıç yapıyoruz. Hayatında kimse olmayan arkadaşlarım için yeni bir ilişkiye, yeni bir işe başlama gibi durumlar söz konusu olabilir. Yeni başlangıçların aslında kartıdır kupası. E, hayatımızda yeni bir soluk, yeni bir e, döneme de giriyor olabiliriz arkadaşlar. Bunun yanı sıra, bunun dışında bir de şöyle bir durum var. E, hayatınızda biri varsa da bunu böyle bir evliliğe taşıyabilirsiniz. Bunu ciddiyete dökebilirsiniz arkadaşlarım. Hayatınızda bir şeyler değişiyor aslında. Değişim dönüşüm rüzgarları esiyor ama sağlam bir şekilde e, şekil almaya başladı arkadaşlarım. Özellikle e, hayatında kimse olmayanlara müjdeyi verelim. Ayın beşi itibariyle yeni başlangıçlar söz konusu olma ihtimali çok yüksek. Evet, e, <laughs> hemen sonrasında ayın altısında bir kutlama söz konusu olacak. Bir e, doğum günü olabilir, bir nişan olabilir, bir söz olabilir arkadaşlarım. Yeni bir e, durum. Evliyseniz de eşinizle böyle kutlamalara gidebilirsiniz. Baş başa bir kutlama, baş başa bir yemek. E, güzel bir anlaşmayı da söyler. Bu arada bu bir yeni bir işse yeni bir anlaşmadan da, yeni bir sözleşmeden de bahsedebiliriz arkadaşlarım. Bir ortaklık söz konusu olabilir. Evet, ayın yedisine geldiğimizde güçlüyüz, kuvvetliyiz, ne istediğimizi biliyoruz. E, bu şekilde hareket edeceğiz arkadaşlar. Daha cesur davranacağız. Belki ilişkimizde hiç olmadığımız kadar cesur adımlar atacağız. Birinden hoşlanıyoruzdur, bir türlü söyleyemiyoruzdur. Pat diye gidip söyleyebiliriz. Hiç cesaret edemediğimiz bir işe girişebiliriz. Yeni başlangıçlar ayı güzel bir ay. Oldukça da cesuruz. Cesur olmaya da devam edeceğiz arkadaşlarım. Güzel etkiler altındayız çünkü. Ayın sekizinde arabayla e, seyahatler gündemimiz olabilir ya da hayatımızın artık kontrolünü kendi elimize aldığımız bir dönemden de geçiyor olabiliriz. E, bunun yanı sıra e, hayatımız yön değiştirirken e, aslında biraz da kontrolün elimizde olmasını isteyeceğiz ve bu şekilde hareket edeceğiz. E, arabası olan arkadaşlar belki alım satım, belki e, arabayla ilgili e, bakım, muayene gibi ta-, bu tarz şeylerle de ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz ayın sekizinde ya da böyle arabayla bir yerlere gidiyor olabilirsiniz sevdiğiniz insanla. Evet, e, Yengeç Burcu'nun kartıdır aynı zamanda. Hayatınızda Yengeç Burcu bir e, partner de olabilir ya da birileri girecekse de bu yengeç burcu olma olasılığı çok yüksek olacak. İki su vurgusu var çünkü arkadaşlarım. Ayın dokuzuna geldiğimizde toplu bir para geçiyor elimize arkadaşlar. Bu toplu para belki bir yatırım amaçlı olabilir ya da hayatımızda gerçekten sağlamlık istediğimiz bir konuyu sağlama bağlamak adına adımlar atıyor olabiliriz. Bu e, nedir? Paramız vardır, toplu para. Bir araba alırız, bir ev alırız ya da bu parayı böyle iyi bir yerde yatırım olarak kullanabiliriz. Ama toplu böyle sağlam bir paranın elimize geçeceğini de söyleyebilirim. Ayın onunda miraslık konular varsa, ailenin desteğine ihtiyacınız varsa buradan geliyor zaten arkadaşlarım toplu paralar. E, ailemiz de bizim yanımızda hem e, maddi olarak hem de manevi olarak yanımızda olacaklar. Kendimizi gayet iyi hissedeceğimiz bir zaman zarfı olacak. Evet, hemen sonrasında ayın on birine geldiğimizde böyle e, yaşadıklarımızdan böyle pişmanlık duyabiliriz. Belki aile içerisindeki bir sorun, belki ma- e, maddi olarak bir sıkıntı ya da geçmişte yaşadığımız ilişkilere dönüp e, keşke böyle olmasaydı dediğimiz bir gündemimiz olabilir. Olaylar olabilir, insanlar olabilir, giden insanlara biraz takılabiliriz. Ama kart bize diyor ki henüz kaybedilmiş bir şey yok. Bakın evet, üç kupamız devrildi ama iki kupamız ayakta. Artık geçmişi bir kenara bırakıp, pişmanlıkları bir kenara bırakıp e, önümüze bakma zamanı, daha iyisini, daha güzelini yapmak için artık gelecekle ilgili planlar kurmamız gerekiyor. Şu an pişmanlık yaşayıp geçmişe odaklanmamak gerekiyor arkadaşlar. Ruh sağlığımızı özellikle de pozitifte kalarak e, her şeyi yoluna koyabiliriz. Evet, ayın on ikisine geldiğimizde bir evlilik isteği içerisine girebiliriz. Bir evlilikle alakalı durum olabilir. Eğitim alma, e, okulla alakalı e, durumu olan arkadaşlarım eğitim hayatlarıyla alakalı durumlar söz konusu olabilir. E, biraz maneviyata yöneleceğimiz de bir gün olacak. Böyle bol bol dualar etmemiz gereken de bir gün olacak. Bol bol düş- düşünelim, taşınalım arkadaşlar, dualar edelim, kendimize zaman ayıralım. Ee, evlilik isteğimiz varsa bununla ilgili adımlar atabiliriz. Yön değişikliği yapıyoruz aslında. Sağlam bir şeyler yapıyoruz. Ya da hayatımızda bir baba figürü varsa e, ve toplu parayla alakalı bir durum varsa arkadaşlar burada onun desteğini de göreceğiz. Ayın on üçüne geldiğimizde biraz kendimize zaman ayıracağız, dinleneceğiz, planlar yapacağız ama bunu yaparken bakın burada bir B planı var arkadaşlar. Evet, sen bunları düşünüyorsun ama aksiliklere karşı bir B planında olsun diyor arkadaşlarım. Düşünün, taşının, evet planlar yapın, kendinize zaman ayırın, dinlenin de bol bol. Çünkü kart onu söylüyor. Ee, birazcık da böyle e, mantıksal yönden hayaller de kurabileceğiniz de bir gün olacak. Evet, ayın on dördüne geldiğimizde Balık burcunun kartıdır. Kafamız bayağı karışık. Yapmak istediklerimizle alakalı kafa karışıklığı yaşıyor olabiliriz. Belki e, bir evlilik e, sürecine girmiş olabiliriz ya da evliliği düşünüyorsak da böyle bununla alakalı kararsızlıklar yaşayabiliriz. Aile içerisinde maddi olarak bir sıkıntımız ya da maddi olarak miraslılık olarak bir durumumuz varsa buralarda bir kararsızlık, ne yapacağımızı bilemiyorsak E, hiçbir konuda adım atmayalım çünkü kararsızlık yaşayacağız ve balık burcu biliyorsunuz hayalle, hayalle gerçeklik arasında bağ kuramaz çoğu zaman. Evet, insanları fedakarca sever, her seferinde insanları düşünür. E, ama biz biraz daha böyle kararsızlık, depresyona biraz e, birazcık birazcık böyle meyilli olacağımız bir gün olacağı için, çünkü balık burcunun etkisi altında olacağımız için arkadaşlar, balık burcu gibi düşüneceğimiz için daha böyle karar almamak, hareket etmemekte yarar var. Evet, ayın on beşine geldiğimizde yengeç, akrep, balık burcu bir kişiden bahsedebiliriz. Bakın ikinci kez yengeç vurgusu var. E, yengeç, balık ve akrep. Evet, üç, üçünün vurgusu var. E, bu kimdir? İyi bir eştir, fedakardır, sevdiklerini korur, kollar. E, sevdiği zaman yapar tabii ki bunu. Yeteneklerinden para kazanmasını çok iyi bilir. Tam bir anaç e, ve tam bir babadır, yani gerçek anlamda babadır. İyi bir eştir. E, çok iyi eşler zaten e, bu burçlardan çıkar arkadaşlarım. Çünkü oldukça da sadıktırlar. Evet, e, özellikleri söyledikten sonra bunlar eğer öyle bir kişi yoksa, su grubu ya da su vurgusu olan bir kişi yoksa hayatınızda, siz de böyle bu etkileri alıyor olabileceksiniz arkadaşlarım ayın on beşinde. E, o yüzden biraz daha eve, biraz daha aileye bağımlılık gösterebiliriz. Oralarda daha fazla ilgi, alaka göstermek durumunda kalabiliriz. E, böyle etkiler yaşayabiliriz arkadaşlarım. Evet, ayın on altısında artık bir durumu tamamıyla bitiriyoruz. Ee, biraz e, arkamızdan, e, kalbimizden bıçaklandığımızı düşünebiliriz. Kalbimiz sızlayabilir, üzülebiliriz. E, bir kişiyi hayatımızdan çıkartıp çıkarmamakla alakalı e, kafa karışıklığı yaşayabiliriz. Ya da o kişiyle alakalı gerçekten e, artık bir döneme girdiğimizi de söyleyebiliriz. Bir dönemden geçtiğimizi de söyleyebiliriz. Biraz gözyaşı, biraz hüzün, biraz sonlanmadır. Ee, bazı durumlarda da yeni bir başlangıçtır. Herkes aynı etkiyi alacak diye bir şey yok e, çünkü. E, eğer duygusal anlamda e, bir düşünüp taşındığımız bir kararı alamadığımız bir konuda bir konuyu tamamıyla bitireceğimiz anlamında gelir duygusal olarak arkadaşlarım. Evet, bu arada üçüncü şahısların sözleri biraz kalbimizi kırabilir. Gözyaşı dökmemize de neden olabilir. Böyle hayatımda birileri yoksa e, arkadaşlarım, bazı kişilerin dedikoduları böyle kulağımıza gelebilir. Hiç ummadığımız insanların yapacağı hareketler biraz kalbimizi acıtabilir. E, ayın on altısında. Ayın on yedisine geldiğimizde böyle güzel bir teklifle karşılaşabiliriz ya da karşımızdaki insan bize güzel duygusal tekliflerle gelebilir arkadaşlarım. Güzel bir etki alıyoruz. Kendimizi de iyi hissedeceğimiz bir zaman zarfı olacak.
Ayın on sekizinde e, bekleyin diyor arkadaşlarım. Acele etmeyin. E, ne yapacaksanız beklemeniz gerekiyor. Zaten siz hareket etmek isteseniz de hareket edecek alanınız yok arkadaşlar. O yüzden e, alacağınız kararlar, e, alacağınız inisiyatif için biraz daha zamana bırakmakta yarar var. Evet. Ayın on dokuzuna geldiğimizde arkadaşlarım e, parayla, finansla, finansal alanla alakalı durumlar gündemimiz olacak. Ya da bizim gibi Boğa, Başak ve Oğlak Burcu böyle toprak vurgusu olan bir kişiyle alakalı durumlar, gündemler söz konusu olabilir. Ya da biz artık biraz daha kendimiz gibi davranacağız. Daha mantık çerçevesinde, daha böyle çalışmaya odaklı, disiplinli bir şekilde para kazanmaya odaklı olabiliriz. Patrondur arkadaşlar, babadır. Para kazanmayı çok iyi bilir ve sizin gibi aynı. Bunun yanı sıra bu parayı sevdiklerinin ihtiyaçlarını karşılamak için de çok güzel bir şekilde kullanır. Kısacası finans ve bankacılık alanıyla alakalı durumlar, yatırımlarla alakalı durumlar olabilir. Ya da hayatımızda biri varsa böyle toprak grubu biriyle alakalı durumlarda gündemimiz olabilir. Evet, ayın yirmisine geldiğimizde hızlı, telaşlı haberleşmeler söz konusu olacak arkadaşlarım. Haber üstünde haberler gelecek. Güzel bir dönemden geçiyoruz. Ee, biraz böyle e, aceleci, sabırsız davranabiliriz ama sakin olmakta yarar var. Beklediğimiz bir haber varsa onun müjdeli haberini alacağız. Kendimizi gayet iyi hissedeceğimiz bir zaman zarfı olacak arkadaşlarım. Evet, ayın yirmi birine geldiğimizde e, beklentilerimizin aslında biraz boşa çıktığını, e, verdiğimiz emeklerin boşa geçtiğini düşünebiliriz bazı konularda. Bu duygusal olarak da olabilir, aile içerisindeki sorunlarla alakalı olabilir. Aile büyükleriyle çatışmamız varsa bu olabilir. Ya da böyle geçmişte çok fazla duygusal yatırım yaptığımız, sevdiğimiz bir insanın bize karşı verdiği tepkilerden de böyle düşünüyor olabiliriz. Yani verdiğimiz emeği maddi manevi karşılığını alamadığımızı düşünebiliriz. Ama kart bize diyor ki hani evet, biraz daha bekle, biraz daha emek verirsen alırsın. Belki yüzde yüzünü alamayabilirsin ama yüzde ellisini, yüzde altmışını, belki yüzde seksenini alabilirsiniz arkadaşlarım. Yani ne yapmaya devam, ne yapıyorsanız aynı şekilde devam etmeniz konusunda da sizleri uyarıyor. Evet, ayın yirmi ikisine geldiğimizde biraz geçmişe bakıp sinirlen, sinirlenme durumları var. Ee, bunun yanı sıra bazı arkadaşlarım için de böyle bizi sinirlendiren insanlar, olaylar, gündemler e, böyle e, vuku bulabilir. Bu ya da bu emek verdiğimiz konu neyse, beklediğimiz olsun dediğimiz ama bir e, türlü yol alamadığımız, yol kat edemediğimiz durum neyse arkadaşlarım, buralarda biraz öfkelenebiliriz, biraz sinirlenebiliriz ama kart bize diyor ki ne olursa olsun sakin olmakta yarar var.
Evet, ayın yirmi üçüne geldiğimizde denge çok önemli. Bakın sakin olun ve dengede kalın diyor ardı ardına. Yani birbirini takip eden dönemde özellikle dikkat etmekte yarar var. Sakin olun, dengede kalın. Denge çok önemli olacak. Hayatımızda şans ve fırsatları çekmek istiyorsak bu ince çizgiyi çok iyi bir şekilde, e, bilmemiz ve o denge ip, yani ip gibi düşünün arkadaşlarım hayatınızdaki dengeyi. O ipin üzerinde, e, sarsılmadan, e, büyük bir ustalıkla yürümeniz gerekiyor. Kart da bunu söylüyor. Denge çok önemli. Evet, ayın yirmi dördüne geldiğimizde kaybettiğimiz bir şeye çok üzülüyor olabiliriz. Ya da geçmişte kaybettiğimiz bir durum olabilir. İş olur, ilişki olur, evlilik olur. Geçmişte kaybettiğimiz bir duruma, ilişkiyle alakalı özellikle de çok üzüldüğümüz, hata yaptığımızı düşündüğümüz zamanlarda olabilir. Ama kart bize diyor ki yerine daha iyisini koyabilirsin. Bu bir paraysa, maddiyatla alakalı bir durumsa üzüldüğümüz bir şey, yerine daha iyisini koyabiliriz. Ya da bu bir ilişkiyse arkadaşlarım, bu ilişkiyle alakalı bir durumsa, e, şu an bir ilişkimiz varsa ve sallantıdaysa çok dikkatli olmakta yarar var. Kaybedebilirsin der. Hem para hem de ilişkinizi, evliliğinizi kaybetmek istemiyorsanız dengede kalıp dikkatli olmakta yarar var. Evet, ayın yirmi beşine geldiğimizde böyle sırtımızdan vurulduğumuzu düşünebiliriz. Olaylar biraz bize bunu hissettirecek. Belki duygusal hayatımızda, belki insanlarla olan, e, durumlarda bir türlü bizi mutlu etmeyecek durumlarla karşılaşabiliriz. Ya da onların yaptığı durumlar, belki arkamızdan oyunlar çevirecekler, belki ayağımızı kaydırmaya çalışacaklar, belki mobbing uygulayacaklar iş hayatımızdaki insanlar. Yani genel anlamda böyle bir ruh haline bürüneceğiz ama bitti mi bitmedi. Diyor ki evet, yaşadın yaşayacakların, bundan kötüsü olamaz daha. Bundan sonrası, e, aydınlık arkadaşlarım. Evet. Ayın yirmi altısına geldiğimizde, ayın yirmi altısında özellikle böyle bizi kandırmaya çalışan, aldatmaya çalışan insanlar olabilir. Aldatma, aldatılma kartıdır. Bunu biz yapıyorsak da yine ortaya çıkabilir. O yüzden insanlara karşı, bize karşı yapılanlar biraz canımızı yakabilir ama dikkatli olmakta da yarar var arkadaşlar. Hem paramıza hem ilişkimize hem de ailemize sahip çıkmamız gerekiyor. Evet, ayın yirmi yedisine geldiğimizde kendimizi haklı görüyoruz, kandırıldım diyoruz. Ee, ve çevremizdeki insanlar da bize hak verecek arkadaşlarım. Peki bu haklılığı gerçekten haklı olduğumuz için mi veriyorlar? Hayır, belki de poetik davranmak için yapıyor da olabilirler. O yüzden çevremizdeki insanlara karşı da dikkatli olmakta yarar var. Evet, bir mücadele içinde bulacağız kendimizi özellikle bu duruma karşı. Bu sırtımızdan vurulduğumuzu, ihanete uğradığımız durum neyse arkadaşlar, uğradığımızı düşündüğümüz durum neyse, uğrayacağımızı düşüneceğimiz durum neyse, hatta böyle bir düzeltme yapayım.
Daha sakin, daha böyle ardını arkasını alır, araştırarak belki bir yanlış anlaşılma yüzünden de bunu yapabiliriz. Çünkü çok dikkatli olmakta yarar var. Çünkü bakın atın sonrası yok. Duyduğunuz her söze inanmayın. Gerçekten bu sandığınız bir şey mi? Bunun ardını arkasını araştırmadan hemen böyle atağa geçmeyin. Biraz daha sakin, biraz daha sağlam adımlarla e, ilerleyin. Sinirlenmeden, öfkelenmeden arkadaşlarım. Çünkü bizi sinirlendirecek, öfkelendirecek durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Evet, ayın yirmi dokuzuna geldiğimizde iki durum arasında kararsızlık yaşayabiliriz ya da iki durumu aynı anda çok güzel böyle idare edebiliriz. Bu nedir? İki işi aynı anda hallediyor olabiliriz. Aile iş hayatını aynı anda götürüyor olabiliriz. Ya da iki durum arasında, iki kişi arasında kararsızlık yaşıyor olabiliriz. E, işte iki iş arasında kararsızlık yaşıyor olabiliriz. İşte bir şey alacağız, iki e, tişört arasında ya da kazak arasında kararsız kalıyor olabiliriz. Ama denge çok önemli arkadaşlar. Seçimlerimizi çok iyi, dengeli bir şekilde yaparsak bizi pişman etmeyecek. Evet, ayın otuzuna geldiğimizde babayla alakalı, bir patronla alakalı bir durum söz konusu olabilir. Bir kararsızlık yaşayabildiğimiz durum bu da olabilir. Bir işle alakalı durum olabilir. Eğer e, böyle sözü geçen birinin yardımına ihtiyacınız varsa o kişi size isteye isteye yardım edecek zaten. E, bunun yanı sıra Bunun yanı sıra arkadaşlarım e, böyle sağlam bir şeylere adım atıyoruz aslında. Hayatımızda bir şeyleri değiştirirken, sağlam adımlar atarken bunun desteğini de göreceğiz. Sağlam destekler de alacağımızı da söyler arkadaşlar. Devlet dairesinde bir işimiz varsa da oralarda da gerçekten sözü geçen insanların böyle ya da bir işi bağlama konusunda sözü geçen insanların desteğini alacağız. Bu eş de olabilir. Ee, bazı arkadaşlarım için eşinizle alakalı kararsızlık yaşadığınız, babayla alakalı kararsızlık yaşadığınız, patronunuzla alakalı kararsızlık yaşadığınız bir durum varsa buralarda e, güzel kararlar alıp sağlamlaş, sağlamlaştıracağız gibi görünüyor. Evet sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, bakalım bakalım melek kartlarım neler söyleyecek. Evet, ışığa git. Karanlığı bırak, düşüncelerinle, konuşmalarınla ışığı yarat, kabusunu değil. Yani düşüncenin gücü burada da önemli biliyorsunuz. E, o yüzden düşüncelerimizle ilk önce ışığı yaratıyoruz. Sonrasında karanlığı def ediyoruz arkadaşlarım. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.